Meclis üyesi listenizi açıkladınız. Bu konuyla ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum. Tabii biliyorsunuz yaklaşık 2 ay önce Cumhur İttifakımızın adayı açıklandı. Adayımızın açıklandığı o günden bu yana sahalardayız. Biz erken Cumhur İttifakı olarak seçim çalışmalarına hazırlanmıştık zaten ve başladık. Geçtiğimiz hafta içerisinde de bütün partiler meclis üyesi adaylarını belirlediler. Biz de Cumhur İttifakı olarak Milliyetçi Hareket Partisi listelerimizi yaptık. İlçe seçim kurumumuza teslim ettik. Tabii yeni bir süreç başladı bu listelerle birlikte. Ben güzel bir liste oluşturduğumuzu düşünüyorum. Gayet genç, yaş ortalaması çok düşük. Çok çeşitli meslek gruplarından oluşan arkadaşlarımız var. Başarılı bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ne de bütün meclis üyelerimiz katkı sağlayacaktır.
Evet başkanım, sizin de belirttiğiniz gibi seçim çalışmalarınıza hız kesmeden devam ediyorsunuz. Halkın içindesiniz. Seçim çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bu konuda bir değerlendirme alabilir miyiz?
Evet. Tabii yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Sayın Belediye Başkanı adayımız Mahmut Tat Bey zaten bu konuda çok tecrübeli bir adaydır. Büyükşehir adaylığı yapmıştır ve teşkilat başkanlığımızı yapmıştır yıllarca. Dolayısıyla hem bizi de bu konuda rahatlatıyor hem de bize abilik yapıyor bu konuda. Biz seçim çalışmalarımızı 3 dönem olarak ayırmıştık. 1 Mart'tan itibaren yeni bir döneme başlayacağız. Tabii bütün seçim çalışması içerisinde Ramazan ayına da gelecek olan bir dönem olduğu için biraz daha zor bir dönem oluşacak. Hafta sonları köylerimize çıkıyoruz. Yaklaşık %70 oranında köyleri bitirdik şu anda. Köylülerimizle birlikte oluyoruz kırsal kesimde. Hafta içi genelde saha çalışmalarımız ve akşamları bizim özellikle ortalama 4 tane ev toplantımız ve site toplantılarımız oluyor. Burada da büyük bir ilgi oluştu. Bu ilgi ev toplantılarından sokaklara taştı. Belki takip ediyorsunuz bilmiyorum. Bu da bizi sevindiriyor tabii ki.
Evet başkanım, son olarak Tarsuslu vatandaşlarımıza, seçmenlerimize neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz seçim kampanyası başladığından beri kesinlikle seçim stratejimizi bir başka adaya göre oluşturmadık. Onun için biz seçim kampanyamız boyunca hiçbir propagandamızda bir başka adayla ilgili herhangi bir eleştiride veya herhangi bir konuşmamızda yer vermiyoruz. Daha sakin, daha olgun, insanların daha barışçıl bir şekilde seçime gitmesini istiyoruz. Ama üzüldüğümüz bir konu var. Tarsus'u yönetmeye talip olanların hepsi, bizim dışımızda kalan adayların hepsi, inanın öyle bir çevre kirliliği oluşturdular ki biz bunu yasal olarak çözmeye çalıştık. Kaymakamımız nezdinde müracaatlarda bulunduk ama üzülerek gördük ki hiçbir şey yapılmadı. Şehrin bütün ana caddelerinde ağaçlara özellikle, hani çok çevreci arkadaşlarımız var ya, onların da bizzat yapmış olduğu ağaçlara çivi çakarak propaganda, görsel propaganda yaratmalar bizde üzüntü yarattı. Bu konuda Müsteriz biz çünkü kesinlikle böyle bir çalışma içerisine girmesini tasvip etmedik. Ama yeni bir dönem başlıyor. 1 Mart'tan itibaren artık daha yasal bir süreç başlıyor. Bu konuda üzgünüz.
Evet, peki seçmenlere neler söylemek istersiniz?
Seçmenimiz bizi takip etmeye devam etsin. Tarsus'ta çok güzel şeyler olacak. Adayımız Sayın Mahmut Tat Bey çok tecrübeli bir aday. Belediyeciliği bilen bir aday. Projelerini takip etsinler. Çarşamba günü akşam Aşiyan Düğün Salonu'nda proje tanım toplantımız var. Tüm halkımızı davet ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.